Arkadaşlar ben Melek Bayık. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım evi turluyoruz arkadaşlar. Şöyle kızlarımız da gelsin. Evet, gelin gelin gelin. İlk önce bir mutfağa bakın. Ah, burayı dizmeyi unuttum ama sonra dizerek. Hatta sizinle beraber de dizelim. Şu çubakları, çanakları. Arkadaşlar hep değiştirmek istiyordum diyordum. Aa dedim, burası dedim. Niye böyle dedim. Sonunda şükür ola. Oldu istediğim. Ramazan ayında beni üzmeyen takipçilerimle beraber bugün buradayız. Ben bunları direkt dizeceğim. Daha sonra çöpe atacağım kutuyu. Bu arada yanlış yere koymuşum bunu. Aa, kasıyor oyun. Oyun kastı. Evet, yeni evimiz. Burası oda. Daha olmadı. Sen artık kendi mutfağına git. Bence. Arkadaşlar yeni ev aldığım için yani birazcık çok dağınık hatta. Ama robot süpürgemi de açtım. üç katlı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar zaten aynısı, sadece üç kat var. Üst katta da bir şey yok zaten. Göstermeme gerek yok. Ama evimin dışarı görünüşü, görünüşü çok güzel. Bugün arkadaşlar evime alışveriş yapmayı düşünüyorum ve bu yüzden de buraya geldim. A V M'deyim arkadaşlar. Şaka gibi. Oy. Hmm, birazcık oyun oynayak mı ya? No.
Yes, lollipop aldık. Of, yeter artık. Bakalım ikinci katta ne var? Şarkıyı kapatın ya. Aha, burada robot şeyleri var. Burası bence evime alınacak bir şeyler vardır yani. Kulaklığa bakın. Tamam, bu kulaklığı alıyorum. Bu oyun konsolunu da içine koyalım. <gasps> Nintendo. Bunu da koyalım. Hoparlör. Sonra bunları alıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü kata gidelim. Üçte makyajlar var diye biliyorum. Evimize birazcık makyaj malzemesi. Aa, üçüncü kat burasıymış. İkiye gidelim. İkiye yine geldik. Bire gidelim. Evet. Hoş buldum. Teşekkür ederim kredi kartı için aslında. yedi T L mi? Tamam. Çok teşekkür. Ay, burada bir sürü giysiler var. Ben bunu alırım. Şimdi ilk önce bunların kredi kartıyla öderiz.
Oy çok güzel pijama. Muzlu. Kivili. Ah göbek üstü. Bu. Bunu da koyalım. Koyamadık mı? Niye ya? Neyse. Ay. Hadi bye floor. Evim evim güzel evime gidelim. Arkadaşlar sahura iki saat falan kaldı. Ay sahur diyorum ya. İftara iki saat kaldı. Sizin için. Benim için de. Bir sürü şeyler aldım. Vallahi bunları bugün dizemeyeceğim. Arkadaşlar. Bu bir ev tanıtmasıydı ve eve eşyalar aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.